Üst bantta tedarikçi butonunu tıklayıp tedarikçiler listesini görüntüye getirelim. Konumuz olan Zena isimli tedarikçiyi tıklayarak Zena'ya ait fatura kayıt sayfasına gelelim. Şimdi altta açılmış olan listeden, işlem yapmak istediğimiz faturaya ait sarı renkli satırı tıklayarak bilgilerini üst bölüme aktaralım. Burada sayfanın en üst sağ köşesinde ilgili faturaya ait sayfaların resimleri yer almaktadır. Bu resimler faturayı yüzde yüz yansıttığı için her türlü işlem için en uygun belgedir. üç sayfadan oluşan fatura resimlerini listeden tıklayarak görelim. Ancak bizim buradaki amacımız, alış birimi ile satış birimi aynı olmayan ürünlerin, satış birimine dönüştürülerek tüm ürün maliyetlerinin belirlenmesi ve en uygun satış bedelinin tespitidir. Üst bölümde yer alan fatura simgeli butonu tıklayarak, faturadaki ürün listesini kaydedeceğimiz yeşil başlıklı tabloyu görüntüye getirelim. Bizim buradaki amacımız, faturadaki ürünün satış birim maliyetinin K D V dahil olmak üzere tespitidir. Bunun için en doğru olan faturadaki K D V dahil satış tutarının miktara bölümü ile bulunan değerdir. Bunun için faturadaki her ürünün ayrı ayrı K D V'li toplam tutarının faturada belirtilmiş olması gerekmektedir. Eğer örneğimizde böyle bir durum var ise üstteki düğmenin onaylı olması gerekmektedir. Ki ilk görüntüye gelen tablodaki mavi renkli kolon, K D V'li toplam tutarlar içindir. Ancak fatura, sabit K D V'li olup, önce K D V'siz toplam tutarlar hesaplanmış, en altta genel toplamdan, toplam K D V hesaplanarak tek kalemde eklenmiş olabilir. Bu durumda ortadaki düğme tıklanarak onaylı duruma getirilir ve K D V'siz toplam tutarların yazılacağı kahverengi kolon görüntüye getirilip, işleme devam edilir. Ama biz şimdi önce üstteki düğmenin onaylı olmasına ait örnek verelim ve en üstteki düğmeyi tıklayarak onaylı duruma getirelim ve faturadan ürünlerin toplam isimlerini aktarmaya başlayalım. Aktarma işlemi üç kanaldan gerçekleştirilebilir. Birinci olarak ürün ismini soldaki ürün listesinden tıklayarak gerçekleştirelim. Bunun için faturada kayıtlı ürünleri sıra ile sol taraftaki listeden bulup tıklamak yeterli olacaktır. Şimdi fatura başındaki üç ürünü bu metotla tabloya aktaralım.
İkinci olarak ürün ismini siyah zeminli hücreye girerek aktarımı gerçekleştirelim. Bunun için ürün adını sistemde kayıtlı olduğu şekliyle aynen siyah hücreye yazmaya başlayalım. Aranan ismin siyah hücrede tam olarak oluşması halinde, Enter tuşuna basarak aktarımı gerçekleştirelim.
Enter. Enter. Enter.
Yine siyah hücreye yazım metodunda, bu defa ürün isminin tam oluşmasını beklemeden, altta açılan yeşil listeden tıklayarak aktarma işlemini uygulayalım. Bu defa ise siyah hücreye yazım metodunda, ürün isminin tam oluşmasını beklemeden, klavyeden aşağı ok tuşuna basarak altta açılan yeşil hücreye geçelim ve aşağı yukarı oklara basarak istenilen ürün üzerine gelindiğinde, klavyeden Enter tuşuna basarak aktarma işlemini gerçekleştirelim.
Enter. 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 Enter.
Önce yapılan uygulamayı daha rahat takip edebilmek için, açıklama bandını görüntüden kaldıralım. Bunun için üst bölümde bulunan onaylı küçük kutuyu tıklayarak, onaysız duruma getirelim.
Yine siyah hücre ile aktarım bölümünde, yazılanı kapsamayan bir ürün var ise, artık yeşil liste görüntüye gelmeyecektir. Bu da aktarılmak istenen ürünün sistemde olmadığı anlamına gelmektedir. Bu durumda ürün ismini tam olarak siyah hücreye yazdıktan sonra, Enter tuşuna basarak aktarımı gerçekleştiririz. Şimdi bu uygulamayı birkaç örnekle gösterelim.
Enter. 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 Enter.
Üçüncü yöntem olarak, ürün isminden hatırladığımız harf, hece ve sözcükleri, araya boşluk bırakarak pembe hücreye girerek aktarımı gerçekleştirelim. Biz burada, bu son pembe hücre ile aktarım yönteminin en kolay ve pratik olduğu kanaatinde olmamız nedeniyle, bu son yöntemi önermek isteriz. Ama siz bu yöntemlerden herhangi birini veya hepsini karmaşık olarak uygulamayı seçebilirsiniz. Şimdi bu son yöntemle ilgili örnekler verelim. Şimdi ürün isminden, hatırladığım harf ve sözcükleri araya boşluk bırakarak pembe hücreye yazıyorum. Aranan ürün ismi alttaki siyah hücrede oluştuğu anda, klavyeden Enter tuşuna basıyorum.
Enter. Enter.
Enter. Görüldüğü gibi burada özellikle sırf anlatabilmek için ürün isminden rastgele parçalar seçilmiştir. Şimdi yine pembe hücrede aynı yazılım yöntemiyle harf, hece veya sözcük parçacıklarını girelim. Bu defa yazılımın uygun bir anında, istenen ürün ismi daha siyah hücrede oluşmadan, klavyeden aşağı ok tuşuna basarak altta açılmış olan hücreye geçiyorum ve istenen ürün üzerine gelindiğinde Enter tuşuna basıyorum. Enter. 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 Tüm aktarım yöntemleri anlatılmış olan, faturadaki ürün aktarım işlemleri tamamlandıktan sonra, aktarım listesi gözden geçirilir. Yazım hatası olan hücreler tıklanarak gerekli düzeltmeler yapılır. Çıkarılması gereken satır varsa, o satırın en solundaki hücreye sağ klik yaparak tablodan çıkarılır. Aynı sonucu ürün adını silip, tablonun sol üst köşesindeki Kaydet butonunu tıklayarak da elde edebiliriz.
Son olarak, aktarımı atlanmış bir ürünü faturadaki sırasına göre kaydetmek için, tabloda araya boş bir satır ekleyerek, buraya ürünün aktarımını gerçekleştirelim.
Sol klik. Kaydet. Anlatımı burada sonlandırıyorum.